Merhaba arkadaşlar. Bugün yolda gezerken sitenin içinde böyle bir araba buldum. A klas bir arabadır bu. Çok güzel bir arabadır. Mercedes, şöyle uzaktan çekelim. Tam olarak böyledir. Yandan görünümünü de şöyle yapalım, gösterelim. Yandan görünümü de böyledir. Cam tavan. Bu da arkadaşım Adar. El sallıyor size. Kendisi biraz NPC'dir. Şimdi bir tane de burada Jaguar mı? Bakalım Jaguar mı? Evet, çok güzel Jaguar bir araba bulduk burada. Böyle bayağı güzel. Böyle bayağı güzel. Merhaba arkadaşlar. Bugün yolda gezerken sitenin içinde böyle bir araba buldum. A klas bir arabadır bu. Çok güzel bir arabadır. Mercedes, şöyle uzaktan çekelim. Tam olarak böyledir. Yandan görünümünü de şöyle yapalım, gösterelim. Yandan görünümü de böyledir. Cam tavan. Bu da arkadaşım Adar. El sallıyor size. Kendisi biraz NPC'dir. Şimdi bir tane de burada Jaguar mı? Bakalım Jaguar mı? Evet, çok güzel Jaguar bir araba bulduk burada. Böyle bayağı güzel. Böyle bayağı güzel. Merhaba arkadaşlar. Bugün yolda gezerken sitenin içinde böyle bir araba buldum. A klas bir arabadır bu. Çok güzel bir arabadır. Mercedes, şöyle uzaktan çekelim. Tam olarak böyledir. Yandan görünümünü de şöyle yapalım, gösterelim. Yandan görünümü de böyledir. Cam tavan. Bu da arkadaşım Adar. El sallıyor size. Kendisi biraz NPC'dir. Şimdi bir tane de burada Jaguar mı? Bakalım Jaguar mı? Evet, çok güzel Jaguar bir araba bulduk burada. Böyle bayağı güzel. Böyle bayağı güzel.